Hadi. Hadi İclal.
Kes sesini.
İclal. Başka şansımız yok.
Senin başka şansın yok. Beni seçecek. Beni seçmek zorunda biliyorsun.
İclal.
Çok riskli.
İclal.
Lanet olsun sana. Tamam. Tamam hadi yapalım. Eh ama be! Yettin artık be! Yetti, çekiştirip durma, koparacaksın kolumu ya.
Ah! Sanki ben istedim bunu.
Bana bak. Bana bak, bak senden burada bile kurtulamadım. Vallahi seni öldürürüm.
Ben senden bir kurtulacağım, pir kurtulacağım ama.
Kurtulacaksın sen buradan Tahtalıköy'e boylarken kurtulacaksın benden. Sen benim gözlerimin önünde burada öleceksin pislik kadın.
Aa yeter ama be! Vallahi bunları öldürmezse ben öldüreceğim seni.
Sen de hep suçlu en güçlü kadınmışsın be.
Bak hanımlar benden daha hızlı çıktı.
Vur bana. Vur vur vur.
Sen benim var ya kocamı çaldığın ilk gün hak ettin bunu sen.
Seni öldürürüm ha!
Aa! Aa yeter ama be!
Seni öldürürüm!
Seni parçalarım ben artık!
Seni öldürürüm! Geberteceğim seni! Pislik!
Bak yetti canım artık!
Ah!
Yukarıdalar! Yukarıdalar!